Kent merkezi ve ilçelerinde gece kar yağışı etkili oldu. Kar yağışına hazırlıksız yakalananlar yollarda zor anlar yaşadı. Belediye ekipleri yaşanabilecek olumsuzluklara karşı çalışmalarını sürdürüyor. Öte yandan Meteoroloji sekizinci Bölge Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada vatandaşların ulaşımda aksamalar, buzlanma ve don gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması istendi. Yollardaki buzlanma nedeniyle birçok maddi hasarlı kaza meydana geldi.